İkinci yola hazır mısın peki?
Neymiş ya ikinci yol? Ne ikinci yol ya? Ne diyorsun ya sen?
İkinci yol bu Melek. Ama maalesef bebeği kaybettik.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisi yeni gelişmelerle devam edecek. Melek yalanlarla adım adım amacına ulaştı. Melek konağın hanımı gibi emirler vermeye başladı. Nazlı ile Zeynep arasındaki bağ çok güçlü. Nazlı Zeynep'i bırakıp hiçbir yere gitmeyecek. Melek Zeynep'in hayatını hiçe saymaya devam edecek. Melek kendinden başka kimseyi düşünmeyecek kadar ruh hastası. Melek cadısının kötü planlarına ortak olan Ayşe daha fazla dayanamayacak. Melek'ten bu yalanlarına son vermesini isteyecek. Melek çok uzatınca Ayşe melek cadısına hak ettiği dayağı atacak. Melek ağrılar içinde doktora gidecek. Murat durumu öğrenecek. Murat Nazlı ile hastaneye gidecek. Ayşe Meleğin durumunun iyi olduğunu ama bebeğini kaybettiğini söyleyecek. Hem Murat hem Nazlı şok olacak. İkisi de Zeynep için çok üzülecek. Murat ne yapacağını şaşıracak. Zeynep için yeni donör arayışına girecek. Şimdi tek umut Murat'ın kardeşi Kenan olacak. Kenan Murat'ı araştırıyor. Onu bir süre sonra mutlaka bulacak. Murat'tan annesinin hakkını isteyecek. Murat Zeynep iyileşsin diye her şeyi kabul edecektir. Artık bebek de olmadığına göre Murat artık melek cadısını konaktan kovsun. Nazlı ile Murat evlensin. Zeynep sağlığına kavuşsun. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.